Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ve varoluşunda belli günler mihenk taşları olarak tarihteki yerlerini almıştır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Ulu Önder Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla ateşlenen özgürlük ateşi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide toplumsal özellik kazanarak örgütlü mücadeleye dönüşmüştür. Bu dönüşüm bir taraftan devlet olmayı sağlarken diğer taraftan hiyerarşik yapıyı ve ekip olma anlayışını getirmiştir. Her ilk defa bir araya gelen ekip üyelerinin birbirini tanıma ve birbirine güvenme sürecinde yaşanan sıkıntı ve farklılıklar Atatürk'ün ekip liderliğinde engin liderlik vasfının getirdiği avantajlarla kısa zamanda aynı yönde aynı hedeflere kilitlenmiş kararlı insanlar topluluğu haline dönüşmüştür. Bu egemen yapı daha sonra gerçekleşecek meydan savaşlarının kazanılmasına ve hatta devletin idare şeklinin cumhuriyet olmasına olanak sağlamıştır. Bu nedenle yirmi üç Nisan devletimizin kuruluşunda yer alan mihenk taşlarından farklı olarak ayrı bir öneme sahiptir. Ulu Önder, devletin kuruluşunda özel bir yeri olan yirmi üç Nisan'ı çocuklara armağan ederek devletin devamlılığında çocukların önemini bir kez daha vurgulamıştır. yirmi üç Nisan, ulaşılması zor hedeflere ekip anlayışı içerisinde ulaşılabileceğini göstermesi açısından düşünülmesi gereken bir harekettir. Aramızda ekip olma ruhunun eksilmeden artması dileğimle en derin Lions sevgi ve saygılarımı sunar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım.